Three, two, one.
Herkese selamlar. Bugünkü videoda Elon Musk'ın ne demek istediğiyle ilgili konuşalım istiyorum. Şimdi bir şeyi temelde size söylüyorum, diyorum ki 25 geçilemediyse hedef 11. Geçilseydi hedef 11 değil. Yanılabilir miyim? Yanılabilirim. Benim önceki videolarımı açın. Market Update 7, Market Update 8. Ben 22K'da, 23K'da 32 bekliyordum. Olmadı. Yanıldım. Bu arada orada ben tekniğe karşı çıktım. Bak açık açık söylüyorum. Ben orada tekniğe karşı çıktım. Yanlış yaptım. Ama bu sefer tekniğin gösterdiğine bakacağım. Hislerime değil. O yüzden diyorum ki 25 geçilemediyse arkadaşım hedef 11'dir. 9'dur. Şimdi Elon Musk bugün bir tweet attı. Biraz önce bir tweet attı. Bear. Bir tane ayı resmi. Okey. Güzel. Ayıda mıyız? Ayıdayız. Ama şimdi bazı yorumlar gördüm orada. Diyor ki bazıları zayıflamış bir ayı bu. Mantıklı. Okey. Yani ayı zayıflıyor. Tamam, mantıklı mı? Mantıklı. Okey, bu olabilir. Ama gerçek o mu? Şimdi bir yandan da herkes diyor ki işte zayıflamış bir ayı işte artık zayıflıyor falan. Acıktıysa zayıf. Daha çok kan istiyor, daha çok yemek istiyorsa hiç ayı zayıflamış olur mu? Olmaz. Ve burada şöyle bir şey var. Kimsenin dikkatini çekmediği. Bakın görelim. Tweet bu. Ozempic Bear. Peki altında ne yazıyor? Market. Soru işareti. Şimdi Ozempic nedir? Öncelikle bir ona bakalım. Tamam mı? Türkçesini okuyacağım size. Mucizevi bir şekilde kilo verdirdiğini söyleyen diyabet ilacı. Tamam mı? Yani bir ilaç bu. Zayıflatan bir ilaç. Diyabet ilacı aslında ama zayıflatıyormuş falan filan. Şimdi bunun yorumunu anlayabilmek için, tamam mı? Şimdi yine marketin yapısını bilmemiz gerekiyor. Marketin yapısına tekrardan bir bakalım. Mesela dünkü videoda ben bunu çekmedim, tamam mı? Tamam, şöyle bakalım istiyorum. Şimdi günlükte bir grafiğe bakalım, tamam mı? Şimdi günlükte buraya geldik geldik geldik, geçilemeyecek yerden kırıldı. Sonra burada market structure bozuldu mu? Bozuldu. Okey. Bu cap box 1. Şurada biraz 4 saatlik yaklaşalım hadi buraya. Yani hala cap box 2 yok. Açık konuşalım. Bence şuralardan bir şöyle bir hareket, ondan sonra geri dönüş olursa olabilir. Şimdi market yapısı aslında burada bozuldu. 1. <clears throat> İkinci low, üçüncü low. Benim tahminim market 22.376. İkinci ihtimal 21.663. Diğer ihtimalde <clears throat> 22.300. Ya bu da güzel ama ben burada benim pazartesi günü gözüm kulağım burada olacak. Bakalım bu nereye gelmiş olacak. Çünkü ben burada açık konuşmak gerekirse hala peki ne olursa sen burada artık boğaya döndüğümüzü düşüneceksin diye sorarsanız ben 25.300 kırılana kadar ayıyım. Ayı oğlu ayıyım. 11K'cıyım. 9K'cıyım. Tamam, konu anlaşalım. Ayının önde gideniyim. Ayı oğlu ayıyım. Okey. Şimdi <clears throat> Ozempic ne olduğunu biliyoruz. Elon Musk tweet atmış. Onu biliyoruz. Her şeyi biliyoruz. Zaten ayı olsun diye uğraşılan her şey ortada. Bakın tweetimde <clears throat> bugün attığım tweette bugün gündüz paylaştım ben bunu. Bakın bugün gündüz bunu paylaştım. Dedim ki USDC şu demand kırılırsa USDC'de işler daha çok karışır. Tam alım yerinde gibi duruyor. Attığım saat 16.05 11 Mart. Peki saat 11 Mart 16.05'te bir adet USDC USDT karşılığı 0.9091. Tamam. Analiz edeceksin abi. Price action'a güveneceksin. Fiyatı takip etmeyi öğreneceksin. Market yapısı öğreneceksin. Niye? Neden? Çünkü bakın nedenini göstereyim. İlk defa mı düşmüş bu? İlk defa mı sarkmış bu böyle? Bakın ilk defa mı oluyor abi? Hayır. Burada da pumplarken ne oldu? Bu ne oğlum? 1.80'e pumplarken iyi de 0.87'ye düşünce mi kötü? Tamam, korkutucu, kabul. Çünkü UST'yi yaşadık. Luna'nın stable coin'ini yaşadık. Daha önce biz çok iyi anlıyorum. Herkes korkuyor. Ben de korkuyorum. Korkmayacak bir durum yok ki. Ama uyardık. Söyledik. Tam alım yerinde. İnşallah birileri duymuştur ve hadi USDC alalım buradan demiştir. Hatta ne paylaştım ben orada? Capbox'ta paylaştım ya. Evet bakın Capbox'ta paylaştım bunu. Dışarıdaydım o sırada. Birinci Capbox, ikinci Capbox dönüş diye paylaştım. Şu an ne yapıyor USDC? Bakın o bahsettiğim demand'den nasıl dönmüş. Şöyle bir bakalım, şuraya yaklaşalım. Da burası geçmesi zor bir bölge bu arada. USDC, USDT bir dakika. Bakın tam red 7, red 7 supply. Buranın kırılması lazım. Burayı kırabilirse eğer, bence kırar. Tekrar 0.99 küsür bandına tekrardan oturur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar önümüzde çok uzun bir maraton var. Tamam mı? Arkamızda çok uzun bir maraton var. O yüzden hiç bunlara takılmayacağız. Hiç bunlara bakmayacağız. Tamam. Bakın burada mum kapatmış mı 4 saat? Kapatmış.
Daily'de kapatmış mı? Henüz kapatmamış. Kapatacak. Kapatacak. Market structure tekrardan bearish'e dönecek burada. Bakın mitige ettiği yere şimdi artık edemiyor. Gidecek. Bundan ay 10.900'e kadar düşecek. Tamam. O yüzden korkmaya gerek yok. Hiçbir şeyden korkmayın. Ama ben eğer bir tane coin'e güvenecek olsam o da Tether olurdu. Ama bunu bilemeyiz. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Twitter'ımı takip etmeyi unutmayın. Tweetlerimi lütfen retweet edin. Followlayın. Ne bileyim, bir şeyler yapın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.